Bir Bodrum'a uzanalım. Bodrum'da da öyle herkesin keyfi yerinde, tuzu kuru zannetmeyin. Orada evi olan, yazlığı olanlar kadar kirada oturmak zorunda olan, yaz kış orada yaşayanlar var ve son 2 yılda %150 artış yapılmış kiralara ve ortalama kiralık ev fiyatları da 15 bine dayanmış.
Dolayısıyla şu an Bodrum Yarımadası'nda yaklaşık 100 metrekare olan bir konutun aylık kirasının 15.000 TL, 60 metrekare olan konutun satış fiyatının ise 3 milyon TL'den başladığını rahatlıkla söyleyebilirim.
En düşük fiyatlar böyle. Kiralık ev ve barınma krizinin en keskin yaşandığı yerlerden biri de Bodrum. Son 2 yılda kiralık ev fiyatları %150 oranında arttı.
Da artan fiyatlar sebebiyle de mal sahipleriyle kiracılar arasında bazı sorunlar yaşanmakta. Bölgemizde bu yaşanan sorunlar mal sahiplerinin yıllık kirayı peşin talep etmesinden çoğunlukla kaynaklanmakta.
Yaşanan sorunlardan en çok yaz kış devamlı Bodrum'da yaşayan kiracılar etkileniyor. Hatta öyle ki gayrimenkul danışmanlarının verdiği bilgiye göre ev sahipleri yaz sezonunda daha fazla para kazanmak için Mayıs'ta çıkma şartıyla ev kiralamaya başladı. Bodrum'da kiralık ev bulmak neredeyse imkansız hale geldi.
Yıllık kiralık sayısının azalması mevcut olan burada yaşayan halkın, vatandaşın yıllık kiralık ev bulma olayında ciddi anlamda zora sokmakta.
Uzmanlara göre yaz sezonunda artan göçle birlikte fiyatlar daha da yükselecek.
Bodrum bölgesine bu akının devam edeceğini düşünüyorum. Bu akının içerisinde tabii ki 2023 yılı içerisinde konut fiyatlarında artışlar gözlemleyeceğiz.